Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle SPK'nın burada yayınlanmasını zorunlu kıldığı bildiriyi paylaşmak istiyorum sizlerle. Burada yer alan yorum, bilgi ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti SPK seri ve No 52 sayılı tebliğ çerçevesinde gerçekleşmektedir. Burada yer alan yorum, bilgi ve tavsiyeler risk ve getiri tercihlerinize uymayabilir. Bu bağlamda doğacak olan bütün olaylarda sorumluluk tamamen sizlere aittir. Şahsım hiçbir şekilde bunlardan sorumlu tutulamaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, endeksle başlayalım ilk önce. Endeks biliyorsunuz arkadaşlar 1560 endeksin 1559-1560 endeksin birinci direnci Cuma günü direnç seviyesinde kapattı arkadaşlar endeks. Dediğim gibi korkulacak bir durum mevcut değil. Endeksteki yükseliş devam edecek arkadaşlar. Yani Mayıs gibi falan üçüncü direnç olan 1760 seviyelerine ulaşacaktır endeks arkadaşlar. Yani bu bağlamda hani endeksin yükselişi devam edecektir. Endekste 1645 arkadaşlar ikinci direncimiz. İkinci direnç sonrasında da üçüncü dirençte üzerine çıkması muhtemel zaten. Yani 1760'ların da üzerine çıkacaktır endeks. Çünkü arkadaşlar ciddi para girişleri mevcut endekse. Para girişleri oldukça da endeksin yükselişi devam edecektir arkadaşlar. Evet, portföyümle devam edelim. En son portföye aldığımız katmerciler, araçüstü ekipmanlarla devam edelim arkadaşlar, katmerle. Arkadaşlar hissenin 4.80 birinci direnci Cuma günü 4.73 kapattı. 4.80 üzerine çıktı, 5 liraya dayandı. Fakat piyasada oluşan satışlardan ister istemez o da etkilendi. Ve 4.73 seviyesinde kapattı. Ben bu hafta direnci yakalayıp, birinci direncini yakalayıp 5.28 olan ikinci direnci bulmasını bekliyorum arkadaşlar. İkinci direnç sonrasında 6.20 üçüncü direnci yakalayacaktır. O seviyede tekrardan bir güncellemesini yapacağım. Benim şahsi hedefim arkadaşlar Katmer'de 8 lira orta vadede, yani ortalama 3 ay içerisinde 8 lira seviyesine ulaşmış olur. Türkiye Sigorta ile devam edelim arkadaşlar. Biliyorsunuz 3-4 lira seviyesinden portföy almıştık. %90 civarı karımız mevcut hissede. 7 lira hedefimizi güncellemiştik arkadaşlar. Şu anda 7.34, 10 liraya güncellemiştim şahsi hedefimi hissede. Hissenin arkadaşlar 7.85 birinci direnci dirençlenme çabası içerisinde muhtemelen direnci yakalayacaktır. Direnç sonrasında arkadaşlar ikinci direnç olan 8.20 8.20'den sonra da 3. direnç olan arkadaşlar 9 liraya gelecek. 9 liradan sonra da arkadaşlar 10 lira seviyesine gelip orada bir final yapması muhtemel arkadaşlar. Türkiye Sigorta, tursg bilginiz olsun. Diğer yüksek karımız olan portföyümüzde halen daha mevcut olup yüksek karımız olan bir diğer hissemiz arkadaşlar Kafein yazılım. Kafein. Biliyorsunuz arkadaşlar kafeinde 80 lira şahsi hedefim var demiştim 17.38 17.40'larda alırken. Güzel ilerlemeler kaydettik. Cuma günü %100'ün üzerine çıktık. 35 lira üzerine çıktı. %100'ün üzerine çıktı karımız. Sonradan piyasadaki satışlardan o da etkilendi birazcık. Ama sorun yok arkadaşlar. Hisse yükselişine devam edecek. 80 lira hedefim devam ediyor. İkinci hedefimiz 45'ti. 45 seviyesini yakalar. Orada biraz dinlenir. 45'te dinlenmesini tamamladıktan sonra 80 liraya yoluna devam eder arkadaşlar. Hissenin kısadaki haftalıktaki dirençleri arkadaşlar 32.40 birinci direnci, 35 lira ikinci direnci haftalıkta arkadaşlar, 38 lira 50 kuruşta üçüncü direnci arkadaşlar kafeinin haftalıkta. Muhtemelen bu hafta 38 liranın üzerinde, yani haftalıktaki üçüncü direncini yapmış olur kafein yazılımı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir diğer hissemiz Dyobo'yu arkadaşlar, biliyorsunuz Dio'da da çok güzel bir para kazanmıştık. Kazanmaya da devam ediyoruz arkadaşlar. 14 lira olan hedefi güncellemiştim. Tekrardan 17.70'lerden 12.80'lerden toplayarak 18 liraya 17 liraya çıkartmıştım hedefi arkadaşlar. Hisse Cuma günü birinci direncin üzerinde kapattı arkadaşlar. Birinci direnci 14.40 hissenin. Hisse Cuma günü <clears throat> 14.53 kapattı arkadaşlar. 15 lira 15.98 ikinci direncini çok zorladı ama dirençten o da satışlardan biraz etkilenerek dirençten, ikinci dirençten gerileme yaşadı. Sorun yok arkadaşlar. Onda da devam ediyoruz diyordu da. 17.46 üçüncü direnci arkadaşlar. Bence üçüncü dirence kalmadan hedefine ulaşacaktır Dyobo'yu arkadaşlar. Üçüncü dirençte hani bir düzeltmeye girebilir. Orada tekrardan bir kere alıp sonrasında geri portföyü tekrardan dahil edebilirim. Şu anda net bir durum yok. Şu anlık 17 lira benim şahsi hedefim devam ediyor arkadaşlar. Bilginiz olsun diyor boyada.
Ersu ile devam edelim arkadaşlar. Çok uzun süredir, yaklaşık 5 aydır yatay devam eden bir hisse arkadaşlar Ersu. <coughs> Geçen haftalarda bir hareketlenme bekliyorum demiştim. 5.50 seviyesine, yani birinci direnç olan 5.65 birinci direnci arkadaşlar hissenin birinci direnç seviyesine yaklaştı. Fakat dirençten tekrardan gerileme yaşadı arkadaşlar. Cuma günü 4.91 kapattı hisse. Bunda da ciddi bir atak bekliyorum. Her an atak gelebilir arkadaşlar. Ersu'da şahsi hedefim arkadaşlar Ersu için 7.40. 7.40 hedefim halen daha devam ediyor. Tabi atak ne zaman gelir o konuda bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Çünkü hisse çok uğraşıyor. Yani direnci yakalayabilmek için çok çaba gösteriyor ama bir türlü dirençlenmeyi başaramıyor. Dirençten sürekli geri geliyor. Yakın dönemde Ersu'da güzel bir hareket yapacaktır arkadaşlar. Yani bu yatay seyrinden çıkacaktır Ersu. Bir diğer hissemiz arkadaşlar Krtek. Şu anda %45 %50 civarı bir karımız mevcut Kartek'te. Güzel bir hissemiz o da. 10.40'lardan, 10.80'lerden, 10 liralardan, 9.90'lardan çok güzel takviyeler yaptık. Benim şahsen ortalamam şu anda 10.35 Kartek'te arkadaşlar. Cuma günü 15.19 kapattı hisse arkadaşlar. Hissenin ikinci direnci 15 lira 20 kuruş, yani ikinci direncinin üzerinde kapattı. 16.80 arkadaşlar üçüncü direnci. Üçüncü direnç sonrasında arkadaşlar tekrardan yükselişine devam edecek. 20 lira üstü arkadaşlar benim şahsi hedefim Kartek'te, bilginiz olsun. Karsu Tekstil'de arkadaşlar. Bunda da tam gaz devam ediyoruz. Herhangi bir sorunumuz yok. Arzum'la devam edelim arkadaşlar. Arzum da biliyorsunuz arkadaşlar bir yıl vadeli 100 lira hedefim mevcut. 22.30'lardan 22 liralardan çok güzel toplamalar yaptık Arzum'da. Cuma günü 25.54 kapattı. %25 civarı, %20 civarı bir karımız mevcut arkadaşlar şu anda hissede. Hissenin arkadaşlar 24 lira 20 kuruş birinci direnci. Buradan direncini yakaladı hisse. Cuma günü çok uğraştı. 26 lira olan ikinci direncinin üzerine çok şey yaptı. Fakat bir türlü orada sabit duramadı. O da piyasadaki satışlardan biraz etkilendi. İkinci dirençten geri geldi arkadaşlar. Hissenin kısada ikinci direnci 26 lira arkadaşlar. Üçüncü direnci 27 lira 50 kuruş kısa vadede. Sıkıntı yok. Paramızı yatırdık arkadaşlar. Beklemeye devam ediyoruz. Bir yıl 100 lira şahsi hedefim mevcut. Yani paramı %400'den fazla bir kar potansiyeli var. Böyle bir ortamda da zaten zamanımızdan gitsin, sıkıntı yok. Yeter ki para kazanalım arkadaşlar. Benim düşüncem bu. Sizlerin düşüncesini bilemem tabii ki. Ateks'le devam edelim arkadaşlar. Biliyorsunuz 33-35 lira seviyelerinden almıştık portföye. En son 40 lira seviyelerinden, 38-37 lira seviyelerinden çok güzel topladık hisseyi. Şu anda benim elimde 2600 lot var arkadaşlar hissede.
Güzel de yürüyüşünü devam ettiriyor arkadaşlar. 54 lira 20 kuruş birinci direnciydi. Direncini gerçekleştirdi. Direncinin üzerine çıktı. Arkadaşlar <coughs> Cuma günü 59 lira 35 kuruş kapattı arkadaşlar. Hissenin 66 lira 50 kuruş arkadaşlar. İkinci direnci. Buradan bulacağı dirençle birlikte arkadaşlar 78 lira 20 kuruş üçüncü direnci. Bu seviyede tekrardan bir pivot hesaplaması yapacağım arkadaşlar. 80 lira şu anki şahsi hedefim. Ancak 3. direnç seviyesinde tekrardan bir hesaplama yapacağım. Orada tekrardan bir hedef güncellemesi yapabilirim arkadaşlar. Ateks, Akın Tekstil için bilginiz olsun. Safkar'la devam edelim arkadaşlar. Safkar biliyorsunuz vermiştik bir ara. Pergamon'u almıştık. Pergamon'dan zararı kapatıp tekrardan Safkar'ı toplamaya başladık ve şu anda güzel de karımız mevcut hissede. Arkadaşlar hissenin 12.90 kırılma birinci direnci, hisse 12.89 kapattı. Yani birinci direnç seviyesinde kapattı arkadaşlar. Cuma günü direncin üzerine çıkmayı çok denedi. 13 lira üstüne de çıktı. Fakat tekrardan Cuma günkü satışlardan etkilenerek birinci direnç seviyesinde kapattı. Benim tahminimce arkadaşlar bu önümüzdeki hafta pazartesi günü bu direncini yakalayacaktır. 12.90 direnç sonrasında arkadaşlar 14 lira 90 kuruş arkadaşlar hissenin ikinci direnci, 16 lira 40 kuruş üçüncü direnci arkadaşlar. Üçüncü direnç sonrasında tekrardan devam edecek arkadaşlar hissedeki yükseliş. Benim şahsi hedefim arkadaşlar Safkar'da 28 lira. 28 lira hedefim halen geçerli ve halen devam ediyor. Kademeli şekilde toplamaya devam ediyoruz arkadaşlar hisseyi. Çok da güzel kazanacağız. Şu anda 600 lot civarı var elimde. Toplamaya da kademeli şekilde devam ediyorum. Yani düşüşlerde %3'lük, %4'lük düşüşlerde sürekli alım sağlıyorum. Yakın zamanda Safkar'da da çok güzel bir kazancımız olacak arkadaşlar. Fonet Bilişim'le devam edelim arkadaşlar. 11.50-11 lira seviyelerinden almıştık arkadaşlar portföyü biliyorsunuz. Güzel bir çıkış kaydetti. Yükselişine de devam edecek arkadaşlar. Hissenin arkadaşlar 15 lira 60 kuruş birinci direnci Cuma günü 15 lira 42 kuruş kapattı. Yani birinci direnç seviyesinde kapattı. Buradan direnci yakalayacağına ben eminim arkadaşlar. 17 lira hedefim vardı. 17 lira hedefimi 19 liraya güncelledim arkadaşlar Fonet Bilişim için. Hissenin arkadaşlar 17.20 ikinci direnci. İkinci direnç sonrasında 19 lirada üçüncü direnci arkadaşlar. 19 lira seviyesinde muhtemelen bir final düzeltmeye girecektir arkadaşlar. Fonet Bilişim özellikle bakanlıklardan aldığı ihalelerle arkadaşlar çok güzel ilerlemeler kaydeden bir şirket. Değerlendirmenizde fayda var diyorum ben size.
Pergamon'la devam edelim arkadaşlar. Biliyorsunuz Pergamon güzel bir kar aldık. 37 lira seviyelerinden vermiştik. 35 lira seviyelerinden geri aldık. Sonra 29.90 30 lira seviyelerinden çok ağırlıklı nakitle giriş yaptık. Çok da güzel bir şekilde topladık Pergamon'u. Karımız arttırmaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar hisse 43 lira 80 kuruş hissede birinci direnç. Dirençten dönüş yaptı. 43 lira, 43 lira seviyelerine geldi. Dirençten gerileme yaşadı arkadaşlar. Tekrardan dirençlenmeye çalışacaktır. Dirençle beraber arkadaşlar ikinci direnci olan 55 lira seviyesine ulaşacaktır. 55 lira sonrasında arkadaşlar 66 lira 50 kuruş 3. direnç seviyesine gelecektir arkadaşlar. Pergamon dış ticaret. Benim şu anda tahminimce arkadaşlar, şahsi görüşüm, hissenin orta vadede yani tahmini 6 ay içerisinde 100 lira seviyelerine ulaşmasını bekliyorum arkadaşlar Pergamon'un. Afyon Çimento ile devam edelim arkadaşlar. Bir diğer hissemiz <coughs> yavaş ama emin adımlarla büyüyen, hızlı bir ilerleyiş yapmayan ama her ayda yükselişini sürdüren bir hissemiz arkadaşlar Afyon Çimento. 3.85'ten almıştık portföyümüze. Cuma günü 5.20 kapattı. Arkadaşlar hisse 5.81. direnci. Buradan bulacağı direnç sonrasında arkadaşlar 6 lira 30 kuruş ikinci direnci, 6 lira 90 kuruş da üçüncü direnci arkadaşlar. Bu üçüncü direnç seviyesinde yani 7 lira benim şahsi hedefim vardı. Üçüncü direnç seviyelerine denk geliyor. Yani o seviyelerde muhtemelen kar almış oluruz arkadaşlar. Afyon'da bilginiz olsun. Portföyümüzde 12 tane hisse vardı arkadaşlar. 12'sini de değerlendirdik. Birazdan bir sonraki videoda arkadaşlar sizlerin en çok sorduğu hisseleri değerlendireceğim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bildiri butonunu açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi tatiller, iyi hafta sonları diliyorum arkadaşlar.